Hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bunlar ne diye sorarsınız. Bunlar squishy. Ben artık böyle sahte siparişler yapacağım. Siz yorumlara yazacaksınız hangi squishy'leri istediğinizi. Bu arada bazı yapt-, yaptığım squishy'ler biraz saçma olabilir ve boş olabilir. Şimdi, e, şey kutu olarak da bu tablet kutusunu kullanacağım arkadaşlar. Benim bir tane tabletim vardı işte. Onu iki bin yirmi dörtte aldık. Onun kutusunu işte onun kutusunu böyle boş bırakmıştık biz. O yüzden squish, istediğiniz squishy'leri bunun içine koyacağım. Ve bu arada hani bunun içine böyle kağıtları böyle kesip kesip içlerine böyle böyle atıyorlar ya. Onları ben koymayacağım tabii ki. Çünkü bende yok. Üstünü de bununla kapatacağım. Burada Samsung yazıyor ya arkadaşlar. Ne olur dalga geçmeyin. Yorumlarda dalga geçmeyin. Niye ablan, e, niye tablet kutusuna koyuyorsun dersiniz. Çünkü bizim evde kutumuz yok. O yüzden bunu yapmak zorundayım. Tabii. O yüzden siz yorumlara yazacaksınız. Ben de hangi istediğiniz squishy'leri işte yazacaksınız. Bu arada birçok şeylerin adlarını söyleyeceğim. Mesela bu, bu. Mesela bu boş bir squishy. Ben bunu aslında başka bir squishy yapmayı düşünüyordum ama böyle çok ses çıktığı için o yüzden bunu yapmaya karar verdim. Buna siz, e, buna siz daha doğrusu boş squishy deyin. Şimdi burada da bir tane, burada bir tane daha boş squishy'miz var. Böyle kırmızı renklere boyadım. Durun bir dakika. Böyle kırmızı renklere boyadım. Üstünü sonra streç filmi neydi adını unuttum. Onunla kapladım. Sonra bir tane böyle bir dakika Pikachu'lu bir squish'imiz var. Pikachu'lu bir squish'imiz var böyle. Ee, bir de böyle bunun adı neydi unuttum. Bilmiyorum. Böyle bir tane squish'imiz var. Hello Kitty'nin arkadaşı. Hello Kitty'nin arkadaşı mı? Hello Kitty'nin arkadaşı. Böyle bir tane küçük bir Coca-Cola'mız var. Onun cipsi de var. Birazdan göstereceğim. Böyle bir tane de karpuzumuz var. Bunun kavunu da var. Kavunlusu. E, kavunlusu biraz kavuna benzemedi. Ama bu da kavunlusu. Böyle de bir tane mini bir squish'im var. Tabii bunu hiç kimse istemez. Böyle mini squish'im. Ters bir dakika. E, şu tırnakları çıkartacağım arkadaşlar. Hiç doğru düzgün alınmıyor çünkü.
Şimdi kendi elimle göstereceğim. Böyle de en son bu mini squish'te kalmıştık. Bu mini squish'i. Böyle bir mini squish'imiz var. Böyle sesler çıkartıyor. Çok ses çıkarmıyor. Şimdi durun bir dakika. Ya oh, tamam. Böyle bir çok sevdiğim bir hoş bir Hello Kitty ile squish'im var. Bunu gerçekten çok emek vererek yaptım. Yani siz bu emeğime karşı hiçbir şey yapmayacaksınız. Kanalım da büyümüyor zaten. Hiç yorum gelmiyor. Böyle bir tane boş bir squishy var yine. Benim tam boş üç tane boş squish'im var böyle. Böyle kırmızı renkte boş. Çok sert bu arada. Çok o kadar da sert değil yani ortam. Böyle e, şey bir tane tablet yaptım. iPhone tableti. İşte arkası pembe renk, pembe ve mor renk. Böyle. Bir de az önce Coca-Cola'nın yanında göstereceğim bir tane Doritos. Böyle bir Doritos. Şimdi de böyle bir tane Oreo'muz var. Çok Oreo'ya benzemedi, benzemedi biliyorum. Böyle. Şu kabını da şuraya koyalım. Bir de o daha deminki iPhone tabletin bir de böyle bir tane kalemi var böyle. İşte. Şimdiden iyi seyirler. Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay. Bu arada tırnaklarla yapmayacağım videoları. O tırnaklarla hiçbir şey yapılmıyor çünkü.